İlk kez Yandere Simulator oynadım.
Something is wrong with me. For as long as I can remember, I've always felt empty.
Sevdiğimiz için ne kadar ileri gidebiliriz? O da bizi fark edecek mi? Rakiplerimizi nasıl ortadan kaldıracağız? Gibi sorulara cevap bulduğumuz bir oyun oynuyoruz. Yandere Simulator oynuyoruz. Ve sevdiğimize ulaşmak için aradaki bazı engelleri kaldırmamız gerekecek. Uyarı: bu oyunda yaptıklarım ve yapacaklarım asla gerçek hayatta denenmemeli. Burada yapabileceğimiz bazı seçenekler var. Direkt olarak kişisel problemlerimizden bahsedip evimize çağırıp orada onun kişisel bir problemini çözüp evde çaya davet edip hakkında dedikodu çıkarıp okuldaki herkesi ondan uzaklaştırarak gibi bir sürü yöntemimiz var. Hoşlandığımız çocuğu yapacağız herhalde. Acaba rastgele yaparsam ne olur? Bakmadan yapacağım. Elindeki <laughs> çocuğa benzedi.
Skip, skip.
Beğenmedim.
But when does this game get fucking good?
Beğenmedim. Hayır. Başka şekil yok mu ya? Tam yeşil olur. Karşınızda senpai'miz. Kendisi biraz okumuş birisine benziyor. <laughs>
My mother was exactly like me when she was a child. Everything changed for her. Warmth and color and life into her world. Complete. She told me that one day, one day,
Hay Allah, çarpıştılar.
I found him. When I met him, something changed inside of me. Alive. He is my escape from the cold, gray, empty world I've been trapped in.
<laughs> Tipe bak.
He is the one I...
Ya kusura bakma ama yani.
But someone is trying to take him from me.
<gasps> Seni pislik seni.
She wants him, but not in the same way that I want him. She could never appreciate him the way I do.
Hayır, hak etmiyor.
He belongs to me. I have to stop her, even if it means hurting her. He doesn't have a choice.
Oh. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Oh. Durum şu an çok ciddi. O yeşil sakalları ve yeşil saçı ve kırmızı gözlüğüyle adeta midemde bir şeyler oluyordu.
Hey, Yan-chan. <laughs>
Yancan nasıl cüret eder? Cuma günü çıkma teklif edecekmiş.
Underneath the tree behind the school.
Tamam, süper. Beraber çalışacağız bu kızla. Ben ona yardım edersem o da bana bilgi verecek.
And what if
Burası benim odam. Çok güzel. Burada kocaman bir kutu var. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Ay çok kötü. Bunun tipi çok kötü. Buna bakma ya. Uf, ben bunu niye rastgele yaptım ya? İnanamıyorum ya. Gidip senpai'mi mi öldürsem? Okula gideyim. Okula yanına götürebileceğim bir şey alabiliyormuşum. Makas. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu alacağım.
Aha.
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime.
Benim şeyle konuşuyorlar. Senpai ile konuşuyor. Beni bekletme diyor.
Waiting.
Bir şey dedi, anlayamadım.
Okay, okay.
Çatıda mı buluşacaklar?
I'll be there.
Good.
Her sabah Raibaru ile Osana konuşurmuş beraber. Her sabah bu ikisi de konuşuyormuş. Hmm, günün sonrasında ne yapacaklarını öğrenebilirim böylece. Her öğle yemeğinde saat birde yemek veriyormuş benim sevdiceğime. Öğlen öğle yemeğini sabote edeceğiz. Bir tane zehir var. Zehir bulmam <laughs> gerekiyormuş. Hmm, bunun için info puanına ihtiyacım varmış. Bu Ryuto'yu da eğer oyunu oynarken okulda saat beşten önce fotoğrafını yakalarsam Gossip Girl'de ona karşı kullanabiliyormuş. Tamam, şimdi bol bol fotoğraf çekeceğiz. Selam kızlar. <laughs> Aha, buluştular orada.
Um,
Hmm, tam fotoğrafın ortasında olması gerekiyormuş.
Osana, don't you think you were a bit harsh?
Ne diyorlar?
I know. I feel so bad about it.
Ne diyorlar?
I didn't do it on purpose. It just happened.
Seni reddedeceğinden korkuyorsun demek ha?
It makes me feel so scared.
It'll be okay. Everything is going to work out fine.
Sen ne kadar iyi bir arkadaşsın. <laughs> Umarım iyi gitmez. Hmm. Tam çekemedim ya. Dur seni de göndereyim de ben Gossip Girl'ü al bakayım. O sana. Uzak duracaksın ondan. Onu mutlu edemezsin sen onu.
You will. Come on, let's go hang out.
Sen onu mutlu edemezsin. Nereye gitti bunlar?
Back off!
Aa, ne yapıyorsun? Kimsin sen ya? Gaku. Seninle sonra görüşeceğiz Gaku. Tamam mı? Osana'dan hep on adım önde düşünmeyin. <gasps> Benim şey burada, senpai burada. Ay ama ben şey bak gitme bak. Bence gitmemelisin yani. O kız sana göre değil. Keşke beni fark etsen. Keşke beni duysan.
Are you okay?
Hii. İyi miyim? Boş ver beni, boş ver beni. Ha ha ha. O şeyin önünde, Osana'nın önünde bir şey yaptık, gözüktük. E, merhaba.
Can I help you?
Şimdilik senpai'min yanında oturabilirsin. Ya yemek yiyorlar ya. İnanamıyorum ya. Yemek yiyorlar ya. Bak nasıl bakıyor. Nasıl nispet yapar gibi bakıyor. Neyse tamam, şu çocuğun daha fazla dikkatini değişik şekillerle çekmeden. Bir de oyun oynayan birisini arıyorum okulda bugün. Bütün okulu gezebilirim. <laughs> Oyun oynayan o çocuğu arıyorum. Kimse oyun oynuyor mu burada? Aa, müdürün odasına mı geldim ben? Ben galiba şu an müdürün oda... <gasps> Katana var. Müdürün odasında katana var. Benim niye katanam yok? Bilgisayar, bilgisayar. Oha, laboratuvara geldim. Bu ne? Aha. Oyun oynayan birisi var mı? Yok. Güzel. Bence başka bilgisayar odaları da vardır. Duyuru odası. Sayın öğrenciler. <laughs> İşte biraz ders dinleseydim, biraz ders çalışsaydım şu an Osana için mükemmel bir zehir yapabilirdim diye düşünüyorum burada. Ama şu asetonu alayım yani. Ojelerimi değiştiririm. Tiramin alayım. Tamam.
Peki ben elimde bununla yürürsem ne olur? <laughs> Elimde bu ateşle yürürsem ne olur? Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum. Aha, bilgisayar oyunu oynayacak olan çocuk sensin. Sana bir uyarı. Bilgisayar oyunu oynama, tamam mı? Reputation'ım düştü. Çok dikkat çekiyorum. Çok dikkat çekiyorum. Fazla dikkat çekiyorum. Elimde bununla alev topuyla dolaşmamalıyım. Bunu geri koy. Bunu geri koy. Bunu geri koy. Çıkar bunu elimden. Çıkar, çocuğu bulduk. Oh. Gitti elimden sonunda. <laughs> Hiçbir şey görmediniz, duymadınız, tamam mı?
You're in my personal space.
Ya ne itiyorsun ya?
You're in my personal space.
Ya tamam, niye itiyorsun beni? Sen benim kişisel alanımdasın mı dedi.
You're in my personal space. Cease and desist.
Yakalandım. Çok alakasız bir şekilde yakalandım. Semizotu diyeceğim buna çünkü gerçekten semizotuna benziyor. Salçalı bir ıspanaksın sen senpai. Ay çok heyecanlandım. Senpai ayakkabılarını değiştiriyor. Senpai'min fotoğrafları var. Hıy. Ay bak bak sen de benim yanımdan geçiyorsun ha. kırk beş, beş puan sonra alıyoruz zehri. beş puan sonra Osana'yı... <laughs> Şimdi ben bu şeyden info chan'den aldım gizli gizli bu zehri. Kuzey tarafına gitmemiz gerekiyor. Hı. Info Club. Pencerede diyor. Ah, burası mıymış?
I know you're there. Run along now. There's nothing for you to see here.
Bu muymuş o? Ya şeyi aldım, nereye koydun? Versene, zehri aldım, nereye koydum ya? Aa, buraya bıraktı. Burada. Aldım şimdi zehri. Aldım şimdi zehri, gidiyorum. Üf, yarım saattir bunu arıyorum ya. Dur, sınıfa gitmem lazım. Sınıfım nerede benim? Benim sınıfım neredeydi? Science Club değil, şu an bilimle alakam yok. Yani var ama yok. <laughs> Heh, buldum. Oh be, sonunda ya. İşte o an geldi. Osana'dan kurtuluşumuzun ilk adımını kızların gözünün önünde yapmak hoş olmadı pek. Ben şey yapıyorum ya. E, ne yapıyorum biliyor musunuz? Fotoğraf çekiyorum. Onu görmediniz. O düşmedi elimden. Öyle bir şey düşmedi. Ya Osana'nın yemeğine zehir koydum ama gördüler ya. Belki unuturlar. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Derse geçeceğiz. Her şeyden azar azar çalıştım.
It's time. You can do this.
Evet, Osana yapabilirsin. Hadi git. Hadi git. Git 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 git. Yemek zamanı.
What are you up to? Back off!
Ya sakin ol. <laughs> Çok güzel. Durun. Bunu yapmadan önce aynaya gidip ne kadar güzel olduğuma bir daha bakmalıyım. Next persona mı? Hmm, aynadan durumu değiştirebiliyorum. O zaman biraz şöyle tatlı gezelim. Artık hazırım. Evet, olay yerine gidiyorum şu an. Kimse beni fark etmiyor. Yukarıya gitmem lazım. Ispanaklı çöreğime yaklaşan... Hmm.
Are you okay?
<laughs> Pardon. Osana nerede? Osana. Osana. Aha. Evet. Asla dikkat çekmedim.
Osana?
Asla dikkat çekmedim.
Are you okay?
Asla dikkat çekmedim. İyi iyi.
What's wrong? Hey!
İyi iyi.
Do you need any help?
İyi olacak.
Osana! Oh my god!
Onu sevdiğini zannediyor ama aslında beni sevecek.
Osana! Answer me! Wake up, please!
Çünkü başka seçeneği yok.
Wake up! Don't do this! Oh god! This can't be happening! No! Oh no!
Ne olmuş ona? Ne olmuş? Yardım edeyim mi? İyi gözüküyor gayet.
Hello.
İmdat.
Please.
Yardım edin.
I'm I'm a student at Academy One.
Polis mi?
Anyone. Osana.
Bence Osana'yı hayatından çıkarmalısın.
Osana.
Ciddi söylüyorum. Yani Osana'sız da yapabilirsin. Osana'sız da yapabilirsin.
No. No.
Ben bir Osana'yı içeri götüreyim bakayım. <gasps> Ne var ya? Ne var arkadaşlar? Osana'yı durumu kötü yani. Allah, herkes gördü beni. Şey, ben buradan nasıl gideyim? <laughs> Bence ben Osana'yı alayım. Osana'yı götüreyim. <laughs> Polis gelmeden ben Osana'yı götüreyim. Hatta şöyle bir şey yapayım ama işte puanım yok. Olsa olsa puanım, telefona bakamıyorum şu an. Polisi geciktirecektim. Osana'dan nasıl kurtulacağız ki? Polis gelecek. Hii.
What have you done?
Ben bir şey yapmadım. Hayır.
Huh? No!
Ama ya. Bu yaptıklarım yapacaklarımın bir göstergesidir. Ispanağım için her şeyi yapabilirim. Peki siz ıspanaklarınız için her şeyi yapabilir misiniz? <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Buraya tıklayarak da yeni bir video izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.